Merhabalar. Bugün 18 Ekim 2020 Tarsus'tayız şu anda. Tarsus'ta Slow Food günlerindeyiz. Slow Food demek yavaş yemek anlamına geliyor. Dünyada şu anda bu yeryüzü pazarları kapsamında 70 şehirde Slow Food günleri düzenlendi. Türkiye'de de Slow Food yapan şu an Tarsus 4. şehir. Evet, bu Slow Food etkinliği kapsamında açılan reyonları biraz sonra gezeceğiz hep birlikte. Burası Kubatpaşa Meydanı Tarsus'ta. Tarihi bir meydan burası. Burada daha önce gastronomi günleri düzenlemişti. Bu meydan aslında bu tip etkinlikler için çok uygun, çok güzel bir meydan. Şimdi sadece bu meydanda değil, sosyal mesafe olduğu için biraz seyrek kurulmuş standlar. Arka tarafta sokakta da standlar kurulmuş. Birazdan bu standları beraber gezeceğiz. Merhabalar, kolay gelsin. Tarsus Gezi Rehberi YouTube kanalından geliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nurcan'ın Mutfağı. Daha önce ben Instagram sayfasını görmüştüm.
Nurcan Hanım.
Evet. Kolay gelsin Nurcan Hanım. Ben sizi daha önce Instagram'da görmüştüm. Bize kısa bir tanıtım yapar mısınız reyonunuz hakkında?
Bugün tam buğday kepekli undan ekmek yaptım.
Evet, tam buğday kepekli undan yaptınız.
Evet, ekşi mayayla.
Ekşi mayayla.
Evet.
Siz Tarsus'ta oturuyorsunuz değil mi?
Tarsus'ta.
Evet.
Cevizli mamul yaptım yine.
Evet, yine Tarsus'un bir özel kurabiyesi.
Hepsi bunların organik ürünlerle yapıldı.
Evet.
Yine Tarsus'a özgü şumunlu çörek. Bu da kepekli tam buğday unundan, o yüzden rengi koyu görünüyor.
Evet. Evet. Pek gösteremiyoruz pandemiden dolayı paketlendiği için değil mi?
Evet.
Bunları bu sefer.
Yani aslında şu şekilde var.
Evet, oradan aslında bir görüntü alabiliriz. Tarsuslar aslında bunu kokulu çörek diye tanıyor değil mi herhalde? Evet, kokulu çörek diye tanınan çörek. İşte evet, Tarsus'a özgü çörek. İsmi ne demişsiniz?
İşmumlu çörek, kokulu çörek.
Evet.
Arap çöreği.
Arap çöreği, evet. Çok güzel bir kültür. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Merhabalar, kolay gelsin. Bizi ürünlerinizi tanıtır mısınız?
Teşekkürler. Tabii ki merhabalar.
Evet.
Mesela Günler'den.
Günlerden geliyorsunuz, evet.
Evet, Günler'den ürettiğimiz ürünleri burada takdim ediyoruz. Alıç ve yaban eriğimizi zaten dağdan topluyoruz bunlar.
Evet.
Herhangi bir yetiştirme değil. Elma sirkemiz de ilaçsız olarak yetiştirdiğimiz, kendi bahçemizden ürettiğimiz sirkeler bunlar. Herhangi bir şekilde katkı maddesi yoktur. Sadece meyve ve su şeklinde fermante, kendi fermante süreci vardır.
Evet.
Erikler kendi bahçemizden gene ilaçsız olarak üretilen sumak, dağdan toplanan sumak.
Evet.
Bu çekirdeksiz eriğimiz zaten. Üzüm de Günler'in takkara üzümünden kuruttuğumuz, elmalar dediğim gibi kendi bahçemizden kuruttuğumuz Bunlar da zaten Teşekkür ederiz.
Evet. Hı hı. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Size merhabalar. Bize tanıtır mısınız ürünlerinizi? Bağırsak dostu yazıyor orada.
Evet, bağırsak dostu.
Evet. Nedir bu?
Kombuça. Kombuça probiyotik bir içecek, çay.
Bunu siz mi yapıyorsunuz?
Evet, ben yapıyorum.
Tarsus'ta yapıyorsunuz.
Hayır, Mersin'den geldim.
Mersin'de, evet.
Mersin Yenişehir'deyim.
Evet.
Gıda teknikeriyim.
Evet.
Siyah çayı ya da yeşil çayı.
Hı hı.
Kombuçanın kültürü var. Onunla mayalıyorum. 10-15 gün. İçinde faydalı bakteriler ürüyor. Belirli bir pH'a getirip süzüyorum. Sonra şişeliyorum. Dolapta bekletiyoruz. Soğuk içilen güzel, keyifli bir çay. Bağırsak florasına dost. Zaten bağırsaklarımız düzelince serotonin orada salgılanıyor, mutluluk artıyor.
Evet.
Birçok hastalık da oradan geçiyor. Yani hasta olmadan sağlıklı bedeni korumak gerek diye düşünüyorum.
Kesinlikle. O da yiyeceklerden, doğal yiyeceklerden geçiyor değil mi tabii ki?
Evet, yani korumak amaçlı dahi olsa önce sağlıklı beslenmek gerek, probiyotik desteği almak gerek.
Evet. Evet.
Bu da doğal probiyotik kaynağı.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Merhabalar.
Kolay gelsin. Merhabalar.
Merhabalar.
Bize ürünlerinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Bizim özel olarak ben ilk başta kendimi tanıtayım. Ben Ziraat Mühendisi Yağmur Arslan.
Evet. Evet.
6. yılındayım. Görevimin 6. yılındayım. Aynı zamanda organik tarım ve iyi tarım denetimcisiyim. O sektörden haricinde de ben keçi boynuzu lokumu yapmaktayım. Şekersiz. Keçi boynuzu pekmezi ve keçi boynuzu tozumuzla yapılmış özel organik bir lokumumuzdur.
İçinde şeker yok yani.
Evet, içinde şeker yok.
Evet.
%100 keçi boynuzu tozumuz da mevcuttur. Tarsus'ta da bu bir ilktir yani. Hani başka bir lokum firması yapmıyor. Şu şekilde de açalım biz.
Evet. Çok orijinal. Bir lokum tamamen keçi boynuzun tozundan tatlandırması keçi boynuzun pekmezinden değil mi herhalde?
Ve Buğday nişastası aynı zamanda özel olarak getirtiyoruz.
Evet.
Tarsus'ta insanlara sağlıklı ürünü tanıtmak bizim amacımız. Organik, sağlıklı bir gıdaya ulaşmalarını sağlamak bizim hedeflerimizden ilk olanı bu yani. İnsanlara sağlıklı bir ürün tükettirmek.
Kesinlikle.
Evet.
Teşekkür ederiz Yağmur Hanım. Sağ olun.
İyi günler.
Tereyağıyla.
Merhabalar. Kolay gelsin. Sizler burada ne tanıtıyorsunuz şimdi?
Tarsus'un yörel lezzetlerinden mamülü tanıtıyorum burada.
Evet. Mamul gidiyoruz burada.
Evet. Cevizler Çamlıyayla'dan.
Evet.
Ev yapımı tereyağıyla yapıldı.
Evet. Her şey doğal yani.
Doğal, evet.
Güzel. Kolay gelsin diyorum size. Teşekkürler. Evet, şimdi Tarsus'un en hızlı turizm girişimcisi Serpil Hanım yanındayız. Her zamanki gibi kaynarını burada tanıtıyor. Tekrar kolay gelsin diliyorum.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Gidiyor. Hava sıcak, kaynar çok içiremiyoruz ama mutluyuz biz yine de.
Evet, sizin kaynar mevsimin açılması için havaların biraz soğuması lazım değil mi?
Evet, Aralık ayında.
<laughs> Sıcak havası yaramıyor.
Aynen, Aralık'ta inşallah.
<laughs> Şu anda Tarsus'ta kaynarı tanımayan kimse yoktur ama yine de izleyenler için kısa bir şeyler söyleyebiliriz değil mi?
7 çeşit baharattan yapılıyor. Zencefil, zerdeçal, havlucan, yeni bahar, tarçın, karanfil. Üzerine ceviz ve tarçınla sunuyoruz. Aşure tadında bir çay. Doğum şerbeti. Ama artık Tarsus'ta yapılamayan bir doğum şerbeti.
Evet.
Unutulmaya yüz tutmuş bir damak tadını biz hayata geçiriyoruz.
Yaşatıyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Serpil Hanım. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar.
Sanırım Müjgan Ay değil mi? Karakuş tatlısı da Tarsus'un yöresel bir lezzeti. Olmazsa olmazı. Harika görünüyor vallahi. Çok güzel. Elinize sağlık. Bize bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tarsus'a özgü bir tatlı.
Evet.
Yörük tatlısı.
Evet, içinde olanlardan bahsedelim.
İçinde cevizimiz var. Organik unumuz, cevizimiz hep buraya ait organik.
Evet. Hı hı. Kolay gelsin diliyorum. Teşekkürler. Merhabalar. Şu anda da tahin. Metin Baba tahin, evet. Bize tanıtır mısınız tahini? Sanırım yeni bir marka değil mi herhalde?
Marka yeni, kurucusu 1948'den bu yana bu işin ustası Metin Okyay.
Evet. Kurucusu eski diyorsunuz yani. <laughs> Eskiden geliyor.
Evet, eskiye dayalı ama firmamız yeni, tesislerimiz yeni, markamız yeni. Tat kalite eski, herkesin sevdiği, bildiği Tarsus'un tahini, helvası.
Evet, Tarsuslar çok sever tahini.
Evet, kullanılır.
Yerli susamdan yapıyorsunuz.
Yerli, %100 yerli susam.
Kesinlikle ithal susam değil.
Kesinlikle evet.
Onu da belirtelim.
Helvalarımızda glikoz şurubu yoktur.
Evet, işte o çok önemli.
Evet, doğal helvası.
Evet, pancar şekeri var içerisinde. Kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Afiyet olsun.
Merhaba, kolay gelsin. Ben Tarsus Gezi Rehberi YouTube kanalından gidiyorum. Yayla bandırmasını görüyorum ben burada.
Evet.
Bunları siz yaptınız değil mi?
Evet.
Çamlıyayla'nın galiba.
Çamlıyayla Sebi.
Ellerinize sağlık. Sebi, zaten Sebi bu konuda çok ünlü bir yer. Bu ürünün içinde neler var bize söyler misiniz?
Pekmez, şerbet, üzüm suyu yani.
Üzüm suyu var.
Üzüm suyu, nişasta.
Nişasta, bir de ceviz var değil mi?
Bir de ceviz, üç ürün var. Başka şeker yok.
Kesinlikle şeker yok. Tamamen doğal, %100 organik, aslında kışın yani tatlı ihtiyacı olanlar için çok güzel bir seçenek.
Evet.
Kolay gelsin dileriz. Teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Merhabalar, kolay gelsin. Burada bir Tarsus ürünleriyle karşılaştık. Bize tanıtır mısınız ürünlerinizi? Mesela şurada ben değişik bir şey gördüm. Bu nedir?
Bu tarhana, Tarsus'a bu yöreye özgü bir tarhana.
Evet. Evet.
Ev yoğurdu, buğday ve bulgurun ekşitilmesiyle, mayalanmasıyla yapılır.
İçerisinde ev yoğurdu var. Evet, çok değişik, güzel bir şey. Bunlar sanırım patlıcan kurusu.
Bunlar da kurutulmuş patlıcan ve kabak. Bu da Tarsus'a özgü yapılıyor.
Evet.
Normalde diğer şehirlerimizde patlıcanı haşlamadan kurutuyorlar.
Evet.
Biz bunu tuzlu suyla haşladıktan sonra kurutuyoruz.
Evet.
Ve pişirmeye hazır. Sadece ıslatıp yumuşatıp pişirebiliyoruz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum.
Merhabalar Durdane Hanım, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben Durdane Hanım'ı daha önceden tanıyorum. Instagram sayfasından oldukça güzel şeyler yapıyor Tarsus'ta. Özellikle geçen de kazana başında gördüm. Instagram'da incir kaynatıyordunuz odun ateşinde.
Evet.
Bize bunu anlatır mısınız Durdane Hanım?
Yaş taze köy incirleriyle, doğal incirlerle pişirdiğimiz, içinde güzel bir aromasıyla rahatlıkla yiyebileceğiniz az şekerli incir reçelleri tavsiye ediyorum hepinize.
Evet. Yani kışın lokum kıvamında değil mi? Baklava kıvamında <laughs> hatta.
Aynen, açınca dolaba koyuyorsunuz istediğiniz zaman tatlı niyetine.
Evet. Hiçbir katkı maddesi yok. Zaten incir meyvesinde bir özelliği var. Tarsus'ta belki de ilaçsız yetişen şu anda ender meyvelerden değil mi incir?
Aynen, aynen.
Ve tam bir incir memleketi aslında Tarsus'umuz. Size kolay gelsin diliyorum. Ha bir de şundan bahsedelim. Şu eriştelerden.
Atalık sarı buğday unuyla yapılan, tamamen doğal ürünlerle yapılan ev eriştesi.
Evet. Yani öyle baklava unu, un fabrikası unu değil, atalık sarı buğday. Özel buğdaylar yapılmış.
Tabii, organik.
Evet, organik ev eriştesi almak isteyenler Durdane Hanım'a gelip buradan alabilirler. Instagram sayfanızı Durdane Hanım'ın Durdane'nin Hanımeli Mutfağı.
Durdane'nin Hanımeli Mutfağı.
Oradan takip edebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, şimdi burada Tarsus mutfağının dışında misafirlerimiz var. Bozyazı'dan gelen arkadaşımız var. Bozyazı'dan bir kavut diye bir şey getirmiş arkadaşımız. Acaba bu kavut nedir? Bize tanıtır mısınız?
Bozyazı Yörüklerinin dağlarda yediği bir şey bu. Özellikle geziye gidenlere çok tavsiye edeceğimiz harika bir besin.
Atıştırmalık mı gibi? Evet.
Kesinlikle içerisinde yer fıstığı, keçi boynuzu,
Evet. Evet.
ata tohumu, susam ve aktarı.
Evet.
Bakın 8 sıralı mısır var.
Evet.
Bunların hepsi doğal.
Evet.
Nemi alınarak, öğütülerek yapılıyor.
Evet.
Dolayısıyla da pişmediği için bütün besin değerini içerisinde barındırıyor.
Vitamini ölmüyor. Orijinal.
İçerisinde işlenmiş şeker hiç yok. Keçi boynuzunun balıyla tatlanıyor. İçerisinde gluten hiç yok.
Tamamen doğal yani.
Hayvansal ürün hiç yok. Dolayısıyla da veganların, çölyakların rahatlıkla tüketebildiği ve performans yapanların, çünkü protein deposu bir şey veya işte uzun yolculuklarda insanların yanına alıp bozulmuyor çünkü.
Evet.
Oda sıcaklığında 3 ay hiç bozulmadan kalıyor.
Evet. Hı hı.
Buzdolabında bir yıl hiç bozulmuyor. Böyle atalarımızın ürettiği bir şey, biz de onu ekonomiye kazandırdık. Coğrafi işareti alındı.
Evet.
İlgilerinizi bekliyoruz. <laughs>
Kolay gelsin diyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhabalar, kolay gelsin. Tarsus Gezi Rehberi'nden gidiyorum. Bize ürünlerinizi tanıtır mısınız?
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Tabii. Gattini taptaze olarak buradayız.
Nedir bu gattini?
Atalık.
Bize tanıtır mısınız gattini'yi? <laughs>
Önce sirke. Bakın burada şarap sirkesi var Taşeli'nin.
Evet.
Bizde de atalık sarı buğday, kara kılçıktan yapmış olduğumuz ekmek, kurabiye, kek, erişte, tarhana çeşitleri var.
Evet.
Ayrıyeten Silifke'nin fıstığından yaptığımız fıstık ezmemiz var.
Ekmeğimiz ekşi mayalı, tam buğday.
Hı hı. Kolay gelsin diyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhabalar, kolay gelsin. Şu anda bir Tarsus'ta bakır işletmeciliği yapan bir arkadaşın önündeyiz. Burada bakırdan ürünler görüyoruz. Bize bu işi kaç yıldır yaptığınızı söyler misiniz?
Dededen toruna 90 senelik bir bakırcı dükkanımız var.
90 senedir bu dükkan var. Hala bu dükkan var değil mi herhalde?
Agop Göçeroğlu dedem rahmetli.
Evet. Evet.
Babam Arşak Göçeroğlu, ben de Agop Göçeroğlu oldum.
Yani bu geleneği devam ettiriyorsunuz.
Evet, devam ettiriyoruz. Tekrardan bakıra dönüş olduğu için insanlar artık çeliği bırakıp bakıra dönüş oluyor. Onun bir sebebi de Covid'in bakırdan etkilenmemesi.
Şu önemli, bir dakika.
Covid hiç bulaşmıyor.
Şimdi Covid... Evet.
Ondan dolayı tekraren kullanıma geçiyor bakır, yavaş yavaş bakıra talep var. O yüzden dolayı bakırcılık tekraren çoğaldı.
Yani bakırcılık öldü derken tekrar bakırcılık yükselişe geçti şu anda.
Evet, tekraren çoğaldı. Evet. Biz de bu durumdan memnunuz.
Size kolay gelsin diyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Tarsus'ta en eski bir bakırcı, bir de son kalmış bir Ermeni aileyiz. Son kalmış bir Ermeni aileyiz.
Teşekkür. Evet, teşekkür ederiz. Merhaba, kolay gelsin.
Ali abi bıraksın bir şey, Sadık abi bıraksın.
Tarsus Gezi Rehberi YouTube kanalından geliyorum.
Merhabalar.
Tarsus'la ilgili çekimler yapıyorum. Bu Tüfekçi Karadayı ben sizi daha önce duymuştum aslında.
Hoş geldin.
Hatta size gelip bir program çekim yapmayı düşünüyorum.
Ha?
Bize kısaca tanıtır mısınız ürünlerinizi?
Vallahi oturuyorum şimdi, Sadık abi geldi, ona selam veriyordum.
Ben dördüncü kuşak bıçakçıyım.
Evet.
Ortaç.
Dördüncü kuşak bıçakçıyım. Bu bıçakların tamamı el yapımıdır.
Ondan sonra öyle yani, öyle herkes dolaşıyor.
Tamamı el yapımları.
Tabii ki.
Pek kaydı bir şey yok ama bol bol bıçak var.
Şeflere özel yapıyoruz.
Gelsene buraya, otursana biraz.
Mutfaklara özel. Genelde mutfak tarzı bıçaklar yapıyoruz.
Evet. Yani siz de gastronomiyi sonuçta bıçakla hizmet etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Neyse sen
Kolay gelsin diyorum size. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evet, şöyle gezerken bakıyorum burada taze sebzeler, meyveler gördüm burada. Kolay gelsin. Ürünleriniz nereden geliyor?
Mersin Darıseki
Darıseki yaylasından geliyor. Tamamen doğal değil mi herhalde? İlaç falan görmemiş. Naturel meyve sebzeler. Evet, burada zaten sertifikalarını görüyoruz. Organik sertifikasını almışlar. Kolay gelsin diyoruz size. İyi çalışmalar. Merhaba, kolay gelsin. Şu anda burada Efsus zeytinyağı standının önündeyiz. Ama ilk dikkatimi çeken burada benim direkt olarak cevizler oldu. Bu cevizler nereden geliyordu?
Çamlıyayla.
Çamlıyayla'dan geliyor. Cinsi?
Yalova.
Yalova cinsi. Çok güzel, çok iri ve güzel. İçini bir görebilir miyiz? Kolay takılıyor herhalde, evet. Şöyle baktığımızda çok güzel. Siz daha çok zeytinyağı üzerine çalışıyorsunuz.
Zeytin, zeytinyağı, ceviz, nar, erik her şey var.
Öyle mi? Çok yönlüsünüz yani.
Evet. Limonumuz var. Bakın parlak parlak.
Evet, Tarsus'un tabii ki limonu ünlü. O limonun cinsi ne?
Mayer. Mayer.
Mayer. Evet.
Buradan Naciye Hanım getiriyor.
Evet. Kolay gelsin size de. Evet, merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ümiter Natural Zeytinyağlar diyor. Bize tanıtır mısınız ürünlerinizi?
Evet.
Tarsus özgü ürünü olan sarı ulaklar.
Bunlar sarı ulak mı şu anda?
Evet, sarı ulak. Et beni.
Evet.
Gördüğünüz gibi ürünü ayıran özellikleri etinde benler olması ve şu şekilde çentinin olması en büyük özelliği. Tarsus'ta 700 bin ağaç var sayılı şu anda.
Sarı ulak mı sadece?
Kayıtlara geçen sarı ulak. Zaten Tarsus'un dışında da herhangi bir yerde yok. Mersin merkez de dahil olmak üzere. Sadece bu Tarsus bölgesinde yetişen ürün.
Evet.
Bir kıraç bölgede bir de bahçe formatında yetişiyor. Bahçe formu ürünler bunlar. Kıraç bölge ürünleri Ekim sonundan Aralık sonuna kadar oluyor. Yağmurların yağması lazım.
Onlar şu an yağmur bekliyor değil mi?
Evet, yağmurların yağması lazım.
Evet. Evet.
Hem sofralık olarak salamura hem de sızma ve natürel olarak zeytinyağları bulunuyor. Özellikle sofralık kısmındaki ürünler yani Türkiye'de ilk üç ürün arasına girebilecek derecede hem kabuğu ince,
Evet, burada görüyoruz.
meyvesi dolgun hem de uzun süre dayanabiliyor. Salamura ürünlerin içerisinde de sadece su, tuz ve zeytin var. Başka hiçbir ürün yok.
Katkı maddesi yok. Güzel. Kantaron yağı da üretiyorsunuz herhalde.
Evet, kantaron yağı da saf zeytinyağı ve kantaron çiçeği. Zamanında olan kantaron çiçeğinin gölgede yaklaşık 2 ayda olgunlaşmasıyla bu formata geliyor.
Evet, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Ürünün coğrafi işaret belgesi de var.
Evet, Tarsus Sarıulak zeytini coğrafi işaret belgesini aldı.
Evet.
Arkadaşımızın dediği gibi şu anda bu zeytin türü sadece Tarsus'ta yetişiyor. Teşekkürler.
Ümiter Zeytincilik olarak da Instagram'da Türkiye'nin her yerine satışımız ve kargomuz mevcut.
Teşekkür ederiz. Merhabalar.
Başlamayalım bence.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Şimdi hoş buldum. Şimdi ben burada kurutulmuş ürünleri görüyorum. Bunların hepsi size mi ait?
Aynen. Aynen. Benim kendim ellerimle ürettiğim kurutulmuş meyve cipslerim.
Evet, yani burada portakal var. Hatta ilk defa çileği gördüm kurutulmuş.
Mandalina. Evet, mandalina, portakal, mürdüm eriği, hurmamız var.
Mandalina var.
Muzumuz var. Bir de en büyük özelliğimiz bizim kendi Çukurova bölgemizde yetişen kendi meyvelerimiz.
Evet. Hepsi Çukurova'ya ait.
Aynen, Çukurova topraklarında, evet, Kilikya'nın topraklarında yetişen ürünler.
Tarsus'un köyleri değil mi? Kilikya'nın bereket fışkıran topraklarından üretiyorsunuz.
Aynen, aynen öyle.
Her şey doğal, her şey organik.
Her şey doğal ve kendi ellerimizle kurutuyoruz. Cips şeklinde yeni nesil çocukların cips yani patates cipslerinden kurtulması amacıyla.
Peki satışı nasıl yapıyorsunuz? Yeriniz neresi?
Şu anda biz sosyal medya üzerinden yapıyoruz.
Evet, söyleyelim.
Evet, ben bu yola zaten 2 tane oğlum var. Onların tükettiği kötü gıdalarla başladım.
Evet.
Onları değiştirmek amacıyla başladım. Sonra bunu neden ben işe çevirmiyorum diyerek bu hale geldik.
Çok güzel yapmışsınız.
Evet.
İnşallah herkesi bu hastalık bulaşır diyorum ben.
Aynen, aynen.
Çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hanımlar kahvelerin yanında alabilirler.
Evet.
İsmimiz Meyveden.
Meyveden Instagram sayfası değil mi?
Aynen. Aynen, Meyveden.
Meyveden sayfasında.
Oradan herkes bizi takip edebilir.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar, kolay gelsin. Şimdi hoş bulduk Abdullah Bey. Daha önce ben sizin Pirömerli köyünüze gelmiştim. Hatta lavanta bahçenizi tanıtmıştım. Orada karşılaşamamıştık. Denk gelmedi. Burada denk geldi.
Kısmet buraymış.
Size kolay gelsin diyorum. Şimdi burada nergis soğanlarını görüyorum. Bildiğim kadarıyla siz lavantanın dışında bir de nergis tarlası oluşturuyorsunuz değil mi herhalde orada? Köyde.
Evet, bizim esas mesleğimiz nergis. Lavantaya yeni başladık. Esas meslek nergis.
Evet. Evet, güzel, çok güzel bir şey.
40 yıllık mesleğimiz nergis.
Bunları burada satıyorsunuz herhalde.
Evet, satıyoruz.
Tanesi 1 lira diye duydum. Evet, cevizler de herhalde Pirömerli'nin.
Tanesi 1 lira. Evet, Pirömerli bahçemizden, kendi bahçemizden.
Çok güzel. Bunlar ne kesedekiler?
Bunlar lavantanın kış versiyonu.
Evet. Kurutulmuş lavanta herhalde değil mi?
Evet, kurutulmuş lavanta.
Evet. Şuradaki lavanta suyu ve yağı diyor. Evet, lavantanın yağı.
Bu da lavanta yağımız, evet. Saf lavanta yağı.
Evet. Evet. Evet, çok güzel.
Evet, bu da yağımız.
Lavanta yağı yine aynı şekilde. Burada da kurutulmuş lavantalar görüyorum.
Bu da kuru demetlerimiz, hediyelik.
Evet. Kolay gelsin diyorum size.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yöremizin Sarıulak zeytini, coğrafi işaretimiz vardır.
Evet, Sarıulak coğrafi işareti aldı. Siz marka olarak isminiz ne?
Bizim marka olarak ismimiz Taşkuyu'dur.
Ha, Taşkuyu.
Evet, Taşkuyu zeytinyağları. Bu Sarıulak zeytini %100 Sarıulak zeytinidir. Karıştırılmadı başka hiçbir zeytine. Kendi bahçemiz. İhsaniye Melemez Tarsus'ta, köyde bahçemiz var.
Ha, siz Giritlisiniz o zaman değil mi?
Evet, evet, evet.
Girit orası. Oraya biz daha önce gelmiştik.
Girit Köyü.
Evet.
Evet, evet.
Zaten zeytinyağı kültürünü Tarsus'a getiren de Giritler sanırım.
Dede tarafım Giritli. Kesinlikle öyle.
1900'lü yılların başında değil mi?
Evet öyle. Biz de işte bu atalarımızdan, dedelerimizden kalma şeyi devam ettiriyoruz.
Çok güzel.
Kendi zeytinimizi çektiriyoruz. Çok azdır asit oranı.
Hı hı.
0,5-0,6'dır. Naturel sızmadır. Soğuk sıkımdır.
Hı hı.
Filtresizdir. Bizim için çok önemli.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Yan tortulu diyorsunuz. İşte tamamen organik.
Evet, filtresizdir.
Evet.
Çünkü doktorlar bunu öneriyorlar.
Kesinlikle.
Diyorlar ki filtre yaparsanız içindeki güzel mineraller, vitaminler pamukta kalır.
Ayrıştırılıyor.
O yüzden biz de filtre yapmamayı tercih ediyoruz.
Kolay gelsin diyoruz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Biz de teşekkür ederiz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben burada şu anda defne giriyorum. Bir de keki sanırım değil mi?
Evet, kekik ve adaçayı.
Evet. Şimdi bizi ürünlerinizi tanıtır mısınız? Bunlar nereden geliyor?
Bunlar Tarsus'un Karakütük köyünden geliyor.
Karakütük köyünden geliyor.
Evet.
Doğal yetişiyor değil mi bunlar herhalde?
Evet, tabii ki. Doğal yetişiyor, hiçbir katkısı yok.
Hı hı. Şu adaçayı.
Evet, adaçayı da deniyor, dağ çayı da deniyor. İnsanlar iki türlü de biliyorlar.
Evet, dağ çayı deniyor. Hı hı. Evet, Tarsus yetişen, dağlarda yetişen, köylerde yetişen işte organik ürünlerden. Bunların hiçbirisi yani ekilmiyor, dikilmiyor.
Hayır yok, hayır.
Kendi başına oluyor değil mi?
Evet, kendi başına.
Hiçbir bakım, hiçbir ilaç, hiçbir gübre görmeden dağlarda yetişen iksir gibi aslında bitkiler.
Hayır yok, yok, hayır. Evet. Evet, evet, aynen.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim, çok sağ olun.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, merhaba.
Şansımızda bir tane ürün kalmış herhalde. Ben bu ekmekleri çok seviyorum.
Evet.
Sanırım bunlar
Ekşi mayalı ekmek bunlar.
ekşi mayalı değil mi? Evet.
%100 ekşi mayalı.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, atalık buğdaydan, kara kılçık ve sarı buğday unundan yaptık bunları.
Evet.
Tam buğday unundan.
Evet.
15 lira. Bunlar 25 saat sürüyor bu ekmeğin hazırlanmaya başlayıp pişirilmesi.
Hazırlanması. Evet.
Önce hamurunu yapıyoruz. Mayayı önce aktif hale getiriyoruz 6 saat.
Evet.
Ondan sonra o mayayla bir hamur yapıyoruz. O hamur dışarıda 3 saat boyunca katlanıyor.
Hı hı.
Birer saat arayla. Ondan sonra dolaba girip 15 ile 18 saat arası 4-8 derece arasında fermante oluyor.
Evet.
Ve bu sürede içerisindeki zararlı glutenlerin %90, %92'ye kadar gittiği söyleniyor.
Evet.
Dolayısıyla tam buğday unu olduğu için içerisindeki lif oranı çok yüksek, sindirime çok kolaylaştırıyor.
Evet.
Gluten çok düştüğü için dediğim gibi glutene hassasiyeti olanlarda da rahat bir sindirim sağlıyor.
Evet. Teşekkür ederiz bilgi için. Sağ olun. İyi çalışmalar. Evet. Bugün Tarsus tarihi bir gün daha yaşadı. Burada tamamen yerli üreticilerin ürettiği el emeği, göz nuru, organik ürünler pazarlandı. Yani şu dönemde organik ürünlerin öneminin arttığı bir dönemde böyle bir etkinlik aslında her şey için olmazsa olmaz. Tarsus bu konuda Türkiye'de yeryüzü pazarını düzenleyen, şu anda bu pazarı düzenleyen Türkiye'de 4. şehir oldu. Bu da Tarsus için gurur verici bir olay. Tarsus Gezi Rehberi olarak bundan sonra da bu tür etkinlikleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.